Kanalıma hoş geldiniz sevgili örgü sever arkadaşlarım. Bugün bir tane takipçim benden ilik açmayı, ilik yapmayı tarif etmemi istedi. Onun için kısa bir video çekiyorum. Düşünüyordum zaten, sadece öne almış oldum. Şimdi 20 ilmekten ben bu kadar ördüm. Videolarda olmayınca çeşit çeşit iliklerimiz oldu. Video çekmek kolay değilmiş. Şimdi ne yapıyoruz? Ördüm ben burada, diyorum ki ilik açacağım. 3 tane örüyorum. Diyorum ki şu yan benim yeleğimin, ceketimin önüne yeterli mesela. Siz ne kadar isterseniz. 3 tane ördüm. Elikten sonra kalan kenar bu. Ördüm. Sonra üçünü eksiltiyorum. Yani örgüyü bitiriyoruz en son. Onun gibi kapatmak gibi yapıyoruz. 1, 2 tanesini birden aldım. İkinci 2 tane birden aldım. Üçüncüyü de ikisini bir aldım. Eksilterek üçünü kapadım yani. Sonra örerek dönüyorum. Buraya kadar gelelim. Evet. Ördüm, döndüm. İşte ördüm, geldim. 2 tane artırıyorum. 1 ve 2. Arttırdım. Sonra bu kalan 3 ilmeği örüyorum. Yine üçünü düzgün örüyorum. Tersi ters, düzü düz şeklinde. Normal lastik örgüme devam ediyorum. Ben lastikte yaptım ama düz örgüde, haroşada, her çeşit örgüde bu yöntemi kullanabiliriz. Şimdi ters, şimdi düz olması lazım. Şuradaki sayılara göre. 2. Bir tane de 2 arttırmıştım ama 3 kasmıştım. Tabii ki de 3 öreceğim. Onun için de 2 niçin 2 de arttırdım? Burada bu ip fazlası oluyor. Onun için geniş olmasın diye. Ve üçüncüyü de bu ip fazlasından çıkartıyorum. Ve bunu da ters örerek 3 ilmeği de yeniden yapmış oluyoruz. Ve gayet güzel düğme iliğimiz oluşmuş oldu. Bu yan ilik açmaktı. Bunu gösterdim size. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi ve yorumlar yapmayı unutmayın lütfen. Saygıyla kalın. Yeni videolarda görüşürüz inşallah.